ÇANAKKALE, HER KARIŞINDA BİR CAN, BİN DESTAN. ÜSTÜNE KAHRAMAN EKTİĞİM, ŞEHİT BİÇTİĞİM TOPRAK. BİR MIZRAK GİBİ AKDENİZ'E UZANAN, SÜNGÜ SÜNGÜ, SİPER SİPER KAZDIĞIM. ŞANIM, ŞEREFİM, NAMUSUM, ANAMIN AK SÜTÜ GİBİ HELALİM. SENİNLE ATMAYAN YÜREK BİZDEN DEĞİLDİR.
ÇANAKKALE. Her dili, her rengi, her ırkı düşmanın. Mabet misali kutsal bu mübarek toprağın. Uçan kuşun selam durduğu cennet misali vatan. Gözde ne sıla, ne yar, ne can, ne canan. Yan yana sarılmış yatıyor türküyle destan. Seni hissetmeyen yürek bizden değildir.
ÇANAKKALE, selam sana, saygı sana, dünden bugüne, yarına. Artık matem yok, yas yok. En büyük şeref senin, şan senin. Emanetin kutsal, aziz hatıran senin. Saygıyla eğilsin önünde bütün bir cihan senin. Adınla ürpermeyen yürek bizden değildir.
ÇANAKKALE, yağmurun, taşın, rüzgarın, fidanın, dalın, yaprağın, ne güzel uğrunda ölmek, tenime karışmış toprağın, cennetin kokusuyla arşa doğru yükselmek, bizim yükselen güneş ufuktan batıncaya dek. Geçtikçe üstünden ovanın, dağın, ruhum huzurda elbet, dalgalandıkça bayrağın. Seni anlamayan yürek bizden değildir. ÇANAKKALE, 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 ÇANAKKALE.